Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Göktuğ. Bu videonun konusu yirmi sekiz Mart Perşembe akşamı yayınlanan güncelleme notları hakkında sizlere hızlıca bilgi vermek. Mart ayında yapılan kamp ateşi etkinliğinde geliştiricilerin bahsettiği konular haricinde başlıkları ve ayrıntıları burada anlatıyorum. Eğer o güncellemeler hakkında bilginiz yoksa veya dinlemediyseniz ekranın üstüne eklentiyi bırakıyorum. Önce onu izleyin arkadaşlar. Çünkü burada aynı hususları tekrarlamayacağım. Burada detayları ve kamp ateşinde bahsedilmeyen konuları hızlıca ele alacağım. iki Nisan'da gelecek güncelleme ile ilgili konu başlıkları ekranda gördüğünüz gibi sekiz madde halinde sıralanabiliyor arkadaşlar. Şöyle bir detay vereyim. Sınıf güncellemeleri ve diğer genel güncellemelerle ilgili konuları bu videoda ele almıyorum. Çünkü çok çok uzun. Oyuna gelecek diğer değişikliklerin anlatıldığı yedi maddeyi ele alacağım. Hızlıca geçelim. Ekipmanlara beş tane yeni ek gelecek arkadaşlar. Saniye başına kaynak kazan, öldürdükçe kaynak kazan, savunmasızlık uygulama şanslı vuruşu gelecek, vuruş başına can kazan ve temel beceri dereceleri gelecek. Ateş topuna artı üç kademe geliyorsa, ışınlanmaya artı üç kademe geliyorsa veya kadimler çekicine artı üç, artı dört eklenti geliyorsa yeni eklerde de temel becerilere de gelecek. Süper eklerde benim beklediğim bir iki üç seviyesinin olabileceğiydi. Ama yama notlarında birden dört birim aralığına kadar seviyesi olacak şeklinde belirtiyorlar. Yani burada ekipmanlar düştüğü zaman arkadaşlar eğer süper ekli olursa burada dört ekli olacak. Bu dört ek nasıl olacak bilmiyorum. Acaba masterwork başyapıt yaptığımız zaman o eklerden birisi de otomatik olarak artacak mı? Yoksa farklı bir özellik mi gelecek? Bunu göreceğiz. Ve süper ekli ekipman düşerse oyun esnasında bununla ilgili de kendine has bir ses çıkartacakmış. Bu şekilde dikkatimizi çekecek düştüğünde. Geliştirilmiş cehennem dalgasında arkadaşlar tehdit barı kestiğimiz canavarların seviyesine ve açtığımız sandıkların sıklığına göre daha hızlı bir şekilde artacak. Eğer ölürsek de tehdit barı sıfırlanacak. Tehdit seviyesinin üç kademesi olacak arkadaşlar. En son üçüncü kademeyi de doldurduğumuzda cehennem işaretli olacağız. Daha fazla canavar etrafımızda bizlere saldıracak, pusu atacak. Cehennem işaretli olup tehdit kademesi dolduğu zaman da Hellborn cehennem doğumlu bize saldıracak. Hellborn'u şu şekilde tanımlamışlardı. E, düşman oyuncu sınıfı olarak göstermişlerdi. Şu an Diablo dört evreninde beş sınıf var. Aynı şekilde bu Hellborn'ların da beş varyantı olacak. Yani beş farklı sınıfta bu Hellborn'lar olabilecek. Hellborn'u öldürdüğümüz zaman, pusuyu atlattığımız zaman da tekrar tehdit barı sıfırlanacak. Diğer bir etkinlikte arkadaşlar Accursed Ritual, lanetli ayinden biraz daha detaylı bahsediyorlar. Acı dolu kalpler ızdıraplı sandıklardan toplanacak arkadaşlar. Lanetli ayin için gerekli olan öğe acı dolu kalpler, yanlış hatırlamıyorsam. üç tanesi toplandığı zaman ayini gerçekleştirebiliyoruz arkadaşlar. Ritüel başladığı zaman geçen sezonlarda olduğu gibi Malfeas'ın elçileri nasıl çağrıldığında haritada bir işaret çıkıyorsa, diğer oyuncular bu işareti görüp gelebiliyorsa, uyarı çıkıyorsa bu ritüel başladığında da aynı şekilde uyarı çıkacak ve diğer oyuncular da etkinliğe katılabilecek. Aynı alanın görselini yan tarafa koydum. Bu şekilde arkadaşlar. Aynı burada yapıyoruz. Aynı sonunda da Kanlı Bakire Blood Maiden boss'uyla karşılaşacağız. Bundan da güzel ganimetler, ödüller düşeceği belirtilmiş. Cehennem dalgalarıyla olan diğer değişiklik de bir ve ikinci dünya zorluk seviyesindeki ızdıraplı hediyelerin hepsi gizemli sandık şeklinde olacak. Gezici bosslar ve meteor yağmurları olmayacak. üçüncü. dördüncü Dünya zorluk seviyesine göre bir ve ikinci zorluk seviyesindeki cehennem dalgalarında canavarlar daha düşük yoğunlukta ortaya çıkacak. Cehennem Çukuru The Pit şöyle bir hikaye katmışlar arkadaşlar. Kuzeydeki zindan ağlarının derinliklerinde gizli Horadrim teknikleri kullanarak olağanüstü zırhlar üretebileceğimiz yeni bir tür cevher varmış. Bu şekilde bir söylentiyle, hikayeyle bu cehennem çukuru etkinliği geliyor. Yani etkinliğin hikayesi basitçe, kabaca bu şekilde arkadaşlar. Cehennem çukuruna gelebilmemiz için dördüncü dünya zorluk seviyesine geçmemiz yeterli değil. kırk altıncı seviye kabus zindanlarını tamamladıktan sonra oyun sonu eklentilerinden arkadaşlar rün taşlarını toplayabileceğiz. kırk altıncı seviye kabus zindanını tamamlayamazsak rün taşları düşmüyor. Rün taşlarını topladıktan sonra da arkadaşlar Kerrigan şehrindeki dikili taştan bu The Pit etkinliğini aktifleştirebileceğiz. Etkinliğin süresi zaten on dakikaydı. Ee, her ölümde otuz saniye sürenin artacağını düşünüyorduk. Fakat ilk ölümde otuz, ikincisinde altmış ve sonraki ölümlerde doksan saniye ceza olacak. on dakikadan bunları düşün arkadaşlar. Zaman dolmadan eğer boss'u kesersek Masterwork baş, başyapıt cevherini alıyoruz. Zamanında zindanı bitiremezsek Masterwork öğelerini alamıyoruz arkadaşlar. Zamanında bitirdiğimiz zaman cehennem çukurunun bir üst basamağına ilerleyebiliyoruz. Yani daha derinine girebiliyoruz. Eğer arkadaşlar dört altı dakika kala boss'u öldürebilirsek bir üst seviye değil iki yüz seviyesine, altı dakika ve daha kısa zamanda bitirirsek de üç seviye daha derinine girebiliyoruz. Örnek verirsek ellinci basamakta olduğumuzu varsayalım. Yani şu on dakika süremiz var. Ben üçüncü dakikada zindanı bitirirsem elli üçe geçeceğim. Ben beşinci dakikada zindanı bitirirsem elli ikiye geçeceğim. yedinci dakikada sekizinci dakikada bitirirsem elli bire geçeceğim. Yüzlerce basamak seviyesi olacağını yazmışlar. Ama hani üç yüz mü dört yüz mü beş yüz mü olacağı ile ilgili bilgi yok. Sadece yüzlerce demişler. Etkinliğe parti olarak da dört kişilik gruplarla da girebiliriz. Ama etkinliği açan, aktifleştiren, dikili taşı aktifleştiren oyuncu ganimetlerin aslan payını alacak. Bu şekilde belirtmişler ve ayrıca gene etkinliği açan oyuncu sadece Stygian Stones'u, Zifiri Taş, Karanlık Taş materyalini düşürme şansına sahip olacak. Bu materyalle de arkadaşlar über über bosslara, benim deyimimle bossların ızdıraplı yansımalarına girebilmemizi sağlayan materyaller. Boss güncelleme ile ilgili de Andariel'in yankısı Uber Andariel ile ilgili sadece arkadaşlar gölge, ateş, yıldırım ve tabii ki zehir hasarı verecek şeklinde bilgi vermişler. Andariel'i biz Diablo ikiden de biliyoruz. Güçlü zehir saldırıları yapıyordu. Bu şekilde bir bilgilendirme vermişler. İşte bossların azaplı yankılarıyla çağırmak için zifiri taş ve fazla miktarda materyale ihtiyaç olacak diye belirtmişler. Bunun yanında da e, hediyelerin de bir o kadar yüksek olacağını söylemişler. Bossların bu azaplı yankıları iki yüzüncü seviyede olacak. E, bayağı bir zorlayıcı olacağını düşünüyorum. Ve önceki kamp ateşi etkinliğinde her zaferle bu karşılaşmalardan çıktığımızda bir tane göz alı-, göz alıcı kıvılcım düşüreceğimizi düşünüyorduk. Fakat bu sadece bir kereye has olacak. Düşen göz alıcı kıvılcım hesap hesaba bağlı olacak. Yani her kestiğiniz zaman, her bu karşılaşmaya girdikten sonra bir tane göz alıcı kıvılcım maalesef düşmüyor. Test sunucularına nasıl girileceği ile ilgili de bir değişiklik yok. Geçen kamp etkinliğinde anlatıldığı şekilde uygulamadan test sunucusunu indirip o şekilde giriyoruz. Sunulan özelliklerde isterseniz arkadaşlar iki dokuz Nisan arasında birinci seviyeden başlayıp da gidebilirsiniz. Ya da Kyovashad şehrinde bir tane N P C koyacaklar. P T R boost. Ee, sadece bir tane diyalog olacak. Beni yüzüncü seviyeye getir şeklinde buna bastığınız zaman arkadaşlar hemen yüzüncü seviye olacaksınız. yüz milyon altınınız olacak. dokuz yüz yirmi seviyesinde rastgele iki kadim ekipmanımız olacak. Bütün iksirler yükseltilecek. Mükemmelleştirme, paragon glipleri hepsi açılacak arkadaşlar. Oyuna yeni getirilen temperleme, sertleştirme, ekipman yükseltmesi için on tane plan verecek sınıflara özel. Geliştirme materyallerinden belli miktarda envanterimize gelecek. Bu ekipmanlar arkadaşlar işte Masterwork, başyapıt, e, cehennem çukuru etkinliğinden düşen materyaller değil. İşte şaşalı göz alıcı kıvılcımlar değil. Kabus zindanları ve cehennem çukurundan bunları bulabileceğiz. Sınıflarla ilgili işte bütün sistemler açılıyor. P T R'da açtığınız her karakteri yüzüncü seviyeye getirebiliyorsunuz. Sadece bir karaktere özel değil arkadaşlar. Harita açılacak ve ayrıca efsanevi ekipman düşürme ihtimali iki katına çıkartılıyor. Test sunucularında gelip geri bildirim yapmak isterseniz de arkadaşlar iki yöntemimiz var. Oyun içine bir geri bildirim aracı koyuyorlar. Bir de Diablo dördün P T R formlarında, test sunucu formlarında yazı yazabilirsiniz. Oyunu oynarken arkadaşlar Escape tuşuna basıp hata bildirim menüsü çıkacakmış. Bunun içinden de oyun içi geri bildirim aracına tıklayarak hatayı bildirebileceksiniz. Sınıf değişiklikleriyle diğer güncellemeler çok uzun. Genel olarak güncellemeler hakkında ben size bilgi verdim. Eğer zaman bulabilirsem sınıf değişiklikleri ve diğer güncellemelerle ilgili bilgilendirmeyi yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Oyunda birlikte oynamak isterseniz, beni eklemek isterseniz de Battle nokta net hesabım Göktuğ hashtag yirmi bir altı yüz altmış sekiz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi günler dilerim.